Merhaba arkadaşlar, Black Sun yirmi beş kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kendimizi dağlara attık. Ee, bugünkü dağlara geliş sebebim altın aramaktı. Ee, derelerde suda, kumda altın aramak. Böyle panımızı aldık geldik, eleğimizi. E, tabi olmadı. Şimdi arka derede biraz çalıştım. E, altın yoktu, pirit vardı. Bundan dolayı biraz zaman geçirdim derenin içinde. Bugün de hava sıcak. on birinci hatta onuncu ayın otuz biri bugün. Hava bayağı sıcak. O yüzden e, terledik. Vitamini, vitaminimiz düştü. Ben de dedim ki gelmişken bir limonata yapayım. E, buranın meyvesinden bir limonata yapayım. Şöyle ekşi ekşi bir limonatamızı içelim. Sonra bir idemizi yiyelim. Biraz vitaminimizi alalım. Konuşamadım. Ondan sonra yolumuza koyulalım. Başka tarafa gidelim. Şimdi panımız burada. Bundan biraz e, çalı gagası dediğimiz şu meyve. Bundan toplayacağız. E, limonatamızı yapacağız. Daha sonrasına bakacağız arkadaşlar. Şimdi hızlı hızlı e, toplamaya başlayalım. Bakalım hep beraber nasıl e, doğal limonata nasıl oluyor? Tadı nasıl oluyor? Şöyle. Yakından. Şu an bunların tam zamanı. Böyle soğuğunu yemiş, sulanmış. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle zoomlayayım biraz da. Çok sulu bir şey. Ve tadı ekşimsi. Şimdi bunlardan biraz böyle toplayacağım. Sonra bunları ezip limonatamızı yapacağız. Serinleyeceğiz. Bol bol da C vitaminimizi alacağız. Sonra yolumuza koyulacağız. Şunlara bakın arkadaşlar. Doğal. Şöyle. Elimde telefon varken biraz zor oluyor ama. Tamam, şöyle de bir dal da iğdeden alalım.
Ama manzaramız güzel. Şu dağdaydım. Aşağı indim. Taşın sıcağı, derenin içi rüzgar almıyor, oranın sıcağı. Bayağı bir eziyetli oldu. Şimdi telefonumu tripoda koyup bunları toplayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, limonatamızı topladık. Ee, bizim deyimle bu çalı gagası. Çalı gagasını topladık. Suyumuz burada. Şimdi ezeceğiz bunu. Şöyle içinde olabildiğince iyice suyu çıksın dibine doğru. Şöyle. Bizim çocukluğumuzun e, olmazsa olmazlarından, yani bizim kolamız, meyve suyumuz buydu çocukluğumuzda. İmkanlardan dolayı böyle çok alamazdık. Buralara hayvan otlatmaya geldiğimiz zaman ya da mahallede oynadığımız zaman aklımıza vurdu mu gelirdik, bunlardan yapardık, toplardık, yerdik. İğde de yine aynı. Kilometrelerce yol gidip bu iğdelerden getirirdik. Evde yerdik. Şimdiki çocuklara bakıyorum. Hiç kimse yüzüne bakmıyor. Şöyle iyice şöyle bir ezelim. Ha. Böyle bir suyu çıksın iyice. Şunun bir kıvamına bakar mısınız arkadaşlar? Tabii doğallık farklı bir şey. Doğallık çok başka.
Şimdiden dişlerim kamaştı. Ben bunun tadını bildiğim için ekşiliğini dişlerim kamaştı şimdiden. Ama eminim çok güzel olacak. Şu içindeki suyu bir aktarayım. Şimdi çok hafif bir su dökeceğim arkadaşlar. Heh. Tekrar karıştıracağım. Şu şeyini alsın, limonatasını. Şöyle. Şöyle biraz süzeceğim. Tekrar biraz daha su. Şöyle biraz daha uzağa geleyim. Siz de tam görün.
Şöyle biraz daha. Şu an bile kıvamı çok katı. Onu görebiliyorum. Halen daha içinde ezilmemiş olanlar var. Bunları iyice ezdim mi son bir dem kaldı. Çok küçük bir dem daha aldık mı tamam olacak.
Tamam. Şimdi meyve suyumuz bu. Heh. Bir de karıştırayım bunu. Şöyle inşallah görünüyordur kameradan. İşte bu doğal meyve suyumuz. Doğal limonatamız. C vitamini yüksek. Şimdi tadına bakalım. Hmm. Böyle nasıl diyeyim ki? Tam şeylik, hmm, yazlık. Böyle sıcakta kalır da böyle e, canım böyle bir soğuk, ekşi bir şeyler çeker ya. Tam öyle bir limonata olmuş. Eminim ki insan direncini de çok yükseltir. Heh. Şöyle. Burada da iğdelerimiz var.
Bugünkü C vitamini, vitaminimizi de aldık. Niye ben bu vitamini söyleyemiyorum bugün ya? İnşallah hastalık falan kalmaz şimdi. Çok güzelmiş. Videodan sonra bir tane daha yapacağım. Kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Değişik videolarla yine karşınızda olacağım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şu idelerimi ben bir taraftan yiyeyim. Bir tane daha meyve suyu yapayım. Limonatama. Ondan sonra yoluma koyulayım inşallah. Hadi hoşça kalın.